Gökdelenlerin arasında uçuyor. Görüntülerse bilim kurgu filmlerini aratmıyor. Çinli bir firmanın geliştirdiği uçan otomobil, Birleşik Arap Emirlikleri'ndeki lansman uçuşunda meraklıların karşısına çıktı. Dikey iniş kalkış yapabilen X2 isimli araç, Dubai'de test uçuşu gerçekleştirdi. 8 pervanesi bulunan çift kişilik uçan otomobil, sıfır karbon emisyonu ve fütüristik görünümüyle dikkat çekiyor. Boş ağırlığı 560 kilo olan aracın maksimum kalkış ağırlığının ise 760 kilo olduğu belirtiliyor. Uçuş süresi ise şimdilik 35 dakikayla sınırlı. Dubai'li yetkililer, kentin uçan araçlara öncülük etmesi amacıyla firmayla ortaklaşa çalıştıklarını belirtiyor.
هذه التجربة كثير مهمة وقرار
Bu çok önemli bir denemeydi. Firma 20 milyar doları aşan bir değere sahip ve Çin'in en büyük elektrikli araç üreticilerinden biri.
هي من أكبر مصنعين السيايير الكهربائية في الصين، الحين هي تبدأ بالسيايير الطائرة، فعندها إمكانيات للتجربة للتصنيع، عندها مهندسين، عندها.
Ayrıca uçan araba üretiminde de öncü. Biz de Dubai'nin gelecekte uçan araç kullanımına öncülük etmesini istiyoruz.
130 kilometre hıza çıkabildiği belirtilen aracın akıllı uçuş kontrol sistemi ve otonom uçuş yetenekleri de bulunuyor. Firma yetkilileri uçan otomobilin seri üretimine 2024'te başlamayı planladıklarını söylüyor.